Merhaba, İngilizce öğrenme yolculuğunuzda sağlam bir adım atmaya hazır mısınız? Harika! Bugün günlük hayatta en ama en çok kullanacağınız kelimelere, yani sayılara, günlere ve aylara birlikte dalıyoruz ve temelimizi kaya gibi sağlam yapıyoruz. Şunu bir düşünün, bu kısa anlatımın sonunda takviminizi İngilizce planlayabileceksiniz. Tarihler hakkında, randevular hakkında kendinize güvenerek konuşacaksınız. Gelin bu kilit kelimeleri hep birlikte keşfedelim. Peki, bugünkü yol haritamız ne? Önce bu kelimeler neden bu kadar önemli, neden İngilizcenin temel taşı, ona bakacağız. Sonra sayıların o basit mantığını çözeceğiz, haftanın günlerini, yılın aylarını öğreneceğiz ve en sonda da aklınızdan hiç çıkmayacak altın değerinde ipuçlarım olacak. Bence ya harika bir ders bizi bekliyor. Harika. Hadi ilk bölümümüzle başlayalım. İngilizcenin temel taşları. Unutmayın, şimdi öğreneceğimiz kelimeler öyle sıradan bir liste değil. Bunlar her gün İngilizce konuşurken kullanacağınız en temel, en vazgeçilmez araçlarınız. Bir anlığına düşünün. Bu temel kelimeleri bir öğrendiniz mi, sadece iletişim kurmakla kalmazsınız. Kendinizi ifade ederken çok daha özgüvenli, çok daha rahat hissedersiniz. İşte tam da bu yüzden bu konu bu kadar önemli. Evet, şimdi en temel konulardan birine, sayılara geçiyoruz. Biliyorum ilk başta biraz korkutucu görünebilir ama size göstereceğim o basit mantıkla aslında ne kadar kolay olduğunu hemen fark edeceksiniz. Bakın, bu ilk on iki sayı biraz kendine özgü. O yüzden bunları ezberlemek, üzerine her şeyi inşa edeceğimiz sağlam bir temel atmak gibi bir şey. Bunlar geriye kalan her şeyin anahtarı olacak. İşte şimdi işin sırrını açıklıyorum. İlk on iki sayıyı öğrendikten sonra gerisi adeta bir bulmaca gibi tıkır tıkır yerine oturuyor. Çünkü İngilizce'deki sayılar aslında çok net, çok belirgin bir deseni takip ediyor. Mesela on üçten on dokuza kadar olan sayılar, kök sayının sonuna sadece teen ekini getiriyorsunuz. Bakın ne kadar basit. dört oluyor on dört, altı oluyor on altı. Desen harika değil mi? Gördünüz mü mantığı? Ne kadar basit. Onluk sayılar için de aynı kural işliyor. Kök sayının sonuna bu defa T ekliyoruz. seksen, yetmiş, altmış. <laughs> İşte bu kadar kolay. Ve işte en kritik nokta. Tıpkı Legolar gibi. Birden ona kadar olan sayıları ve onlukları öğrendiğinizde artık yüze kadar olan bütün sayıları bu parçaları birleştirerek oluşturabilirsiniz. yirmi ve bir birleşiyor, oluyor size yirmi bir. Sayılar tamam, süper. Artık takvimimizi yavaş yavaş doldurmaya başlayabiliriz. Şimdi de sırada haftanın yedi günü var. Bakalım onları nasıl söyleyeceğiz. İşte karşınızda haftanın yedi günü. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday ve tabii ki Sunday. Bunları öğrenmek plan yapmanın en temel adımı. Şimdi size profesyonel bir telaffuz tüyosu. Çoğu öğrencinin hata yaptığı bir kelimedir bu. Wednesday. Ortadaki D harfini var ya, onu okumuyoruz. Tamamen sessiz. Sadece Wednesday deyin. İnanın bana bu küçük detay telaffuzunuzu anında bir üst seviyeye taşıyacak. Bir diğer kritik ses de Thursday kelimesindeki T sesi.
Bu ses Türkçe'de olmadığı için biraz pratik gerektiriyor, evet. Dilinizi hafifçe dişlerinizin arasına koyarak bu sesi çıkarmayı deneyin. Doğru telaffuz ne kadar anlaşılır olduğunuzu inanılmaz derecede etkiler. İşte size altın değerinde bir gramer kuralı, bunu mutlaka bir kenara not alın. Belirli bir günden bahsederken her zaman ama her zaman on kullanıyoruz, on Friday. Birazdan göreceğimiz aylarda ise bu kural değişiyor. İşte bu ayrım çok çok önemli. Hadi bakalım, şimdi de yılın aylarına geçelim. Ve merak etmeyin, size bunları hatırlamanız için harika bir ipucu vereceğim. Harika! Takvimimizi doldurmaya devam ediyoruz. Şimdi de aylar. İşte karşınızda Ocak'tan Aralık'a kadar yılın on iki ayı. Merak etmeyin, bunları hatırlamak için de süper bir ipucum var sırada. Ve işte size söz verdiğim o harika ipucu. Bu gerçekten çok zekice. Bakın, sonbahar aylarına bir dikkat edin. September, October, November. İlk harflerini birleştirince ne oluyor? Son. Bu harika hafıza tekniği sayesinde bu üç ayı asla ama asla unutmayacaksınız. Ve tabii ki aylarımız dört mevsim altında toplanıyor. İlkbahar yani spring, yaz yani summer, sonbahar yani autumn ki Amerikan İngilizcesinde fall da denir ve kış yani winter. Gerçekten harika bir iş çıkardık. Şimdi öğrendiğimiz her şeyi şöyle bir toparlayalım ve aklınızda kalması gereken en önemli o altın değerindeki ipuçlarına bir göz atalım. İşte bugünkü dersimizin özeti, adeta sizin başarı reçeteniz. Bu dört altın kuralı aklınızda tutarsanız, İngilizce takvim ve zaman ifadelerini kullanırken akıcılığınızda gerçekten de büyük bir fark yaratacaksınız. O zaman öğrendiklerimizi hemen pratiğe dökme zamanı. Ekranda bir soru var. Sizin doğum gününüz ne zaman? Az önce öğrendiğimiz in kuralını kullanarak kendi cümlenizi kurmayı bir deneyin. Cevabınızı şimdiden duyar gibiyim. Pratik yapmaya devam edin. Harikasınız.